Merhaba, ben Doktor Melisa. Bugün haftaya güzel başlamak istiyorum konulu egzersiz videonuzda karşınızdayım. Bu videomuzda biraz yine tüm vücut çalışacağız, postür çalışacağız. Özellikle bu sık hastalardan duyduğum baldırlarımızı biraz gerginliğini artmak için onları germe çalışmaları yapacağız. Yine böyle tüm vücudu çalıştırdığımız bizi rahatlatıcı bir egzersiz olmasını umut ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Önce yine boynumdan, çünkü hafta sonu da telefonumu elimden bırakıp screen ekran zamanımı azaltmaya çalışmadım. O yüzden <laughs> ve yine ders çalışmaktan da geri kalmadım. Yine boynum önde. O yüzden yine boynumu rahatlatarak başlamak istiyorum. Şimdi boynumuzu öne, arkaya, sağa, sola yapıyoruz tekrar. Öne, arkaya, sağa, sola. Bunu da böyle omzumu çekmiyorum. Olduğu yerde yapıyorum. Tekrar. Bunu dört kere daha yapacağız. Bir kere şimdi yaptık. Dört kere daha yapacağız. Bir. Öne, arkaya, sağa, sola. Tekrar. Öne, arkaya, sağa, sola. Tekrar. Öne, arkaya, sağa, sola. Tekrar. Öne, arkaya, sağa, sola. Beş oldu sanırım. Şimdi benim yine yanlarda biraz gerginliğim var. Ama ondan önce boynumuzun bir hareketi daha vardı. Onunla yapacağız. Böyle dönme hareketini böyle yaptım. Yapabildiğim yere kadar. Elimle desteklemiyorum. Burada kendi yapabildiği yere kadar yapıyorum. on saniye bekleyeceğim burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ona sayarken diğer tarafı yapalım. Sola doğru. Şimdi ona sayarken bir yerde bir rahatlama artık hissediyorum. O zaman birazcık daha zorluyorum kendimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sayarken ben yedi gibi mesela birazcık daha ileri itebildiğimi fark ediyorum ve ileri itiyorum. Şimdi bu iki tarafa da yaptık. Şimdi boynumuzu birazcık daha destekli. Onlara da çünkü gerginliğimiz çok oluyor. Bu sefer bu hareketimizi yapacağız. Elinizi böyle üstüne koyun. Biraz ağırlığınızı da verin. Sırtımız dik. Yine ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sefer onu da bırakmıyorum. Bıraktıysanız hemen geri alın. Bir derin nefes alıyorum.
Nefesimi verirken birazcık daha zorluyorum ama çok zorlamayın, ağrıtmayın boynunuzu. Azıcık. Tekrar ona kadar sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şimdi bırakıyorum bu tarafı yavaşça. Ah, biraz tık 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 ediyor zaten. Siz gözlerinizi kapatabilirsiniz yaparken. Ben normalde kapatmayı seviyorum. Ama şu an anlattığım için size kapatmıyorum. Ee, tekrar şimdi ona kadar sayacağım. Buradaki gerginliğimi hissettim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Derin nefes aldım. Nefesi verirken birazcık daha zorladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şimdi son. Bu ilk yaptığımız hareketi bir daha yapacağız. Öne, arkaya, sağa, sola diye başlıyoruz. İki kere yapacağız bunu. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Birazcık daha rahat gittiğini göreceksiniz. Çok hafif böyle ağrı olabilir. Çok, çok kullanmadığınız için ama çok ağrımaması gerekiyor kesinlikle. O yüzden bu konuda dikkatli olalım. Şimdi omuzlarımızı biraz dairesel şeklinde yapacağız. Şöyle. Şimdi bu omzumuzu da dairesel yuvarlıyoruz. Bu arada ben bağdaş kurdum. Siz bağdaş kurmayabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız öyle oturun. Hatta isterseniz sandalyede oturarak da bu boyun ve omuz hareketlerini yapabilirsiniz. Şimdi biraz yuvarlıyormuş gibi yapıyorum. Yani öne getiriyorum, yukarı kaldırıyorum, arkaya yapıyorum. Şimdi bunu hareketi çok da aşırı hızlı da yapmadan şöyle bir yuvarlak beşe tamamlayalım beş kere. dört oldu benim için. Bu da beş. Belki ilkini kaçıramadınız. Bir tane daha yapalım. Şimdi bir kabaca yuvarladık. Şimdi sadece yukarı alalım. Omuzlarımızı yukarı al. Tut yukarıda. Tut yukarıda. beşe kadar say. iki, üç, dört, beş. Bırak. Bir daha yapıyoruz. Tutup, tutup sayacağız. Tut omuzları. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Tekrar yapıyoruz. Bu sefer omuzu yukarıda tutacağız. Sonra arkaya doğru yapacağız. Tekrar tutalım. Çektik çektik tuttun. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkaya doğru yuvarlıyorum. Şöyle yuvarlıyorum, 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 yuvarlıyorum. Tamam. Biraz sırtımızı da hissetmeye başladık. Şimdi postürden devam edelim. Postür bizim için çok önemli.
Şimdi onun için yine sevdiğim hareketlerden. Şimdi dirseklerimizi birleştirdik. İki yana ellerinizi yumruk yapabilirsiniz. Bunu böyle kenarlara doğru açıyorum. Mümkün olduğunca doksanda tutmaya çalışıyorum dirseklerimi. Açıyorum. Bu kürek kemiklerinin birbirlerine yaklaştığını hisset. İyice gerdir. Gerdir, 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 gerdir. Tamam, bir daha. Bunu on kere yapacağız. Bir daha. En arkada bir üç saniye en az üç, üçe kadar bekliyorum. İki kürek kemiklerimi iyice hissediyorum. Yaklaştığını bırakıyorum. üç oldu. dört. Tuttum, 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 tuttum. Bıraktım. beş. Tekrar tuttum, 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 tuttum. Bıraktım. altı. Tuttum, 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 tuttum. Bıraktım. Tekrar tutuyorum. Biraz ağrımaya başlayabilir. Bu normal. Ağrımaya dediğim yorulmaya. Ağrı yok. Yorulma. Yorulmaya başlayabilir. Hiç kullandık. Ağrıyı sevmiyoruz. Yorgunluğu seviyoruz. Şimdi tekrar tuttum, bıraktım. Son kez hadi bakalım. Tuttum, bıraktım. Tamam. Şimdi eğer böyle çok sizi daha yorulmadıysanız şöyle bir şey daha var. Bunu da yapabiliriz. Bu birazcık daha zor. Tuttum, ikisini birleştirdim. Bunu böyle yukarı doğru yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. beş kere yaptım. Tamam, artık bırakabilirim. Biraz kollarımızı çalıştırdık. Tamam. Şimdi bugün dediğim gibi karın ve ayaklarımdaki gerginliği de çalıştırmak istiyorum. Onu yapacağız. Şöyle uzanma pozisyonunu alalım. Önce ben birazcık daha geri gideyim. Ayaklarımı uzatacağım çünkü. Tamam. Önce sevdiğimiz hareketlerden yine başlayalım. Dizimizi kaldırdık. Ayağım rahatken kaldırdım. Ayak parmaklarımı kendime doğru çektim. Burada tutuyorum. Şimdi burada en az bir yine beşe kadar sayıp bu ayağımın, şu baldırımın gerginliğini hissetmenizi istiyorum. Herkes kendi baldırının en gergin olduğunu emin olsun. Aktif çekebildiğiniz kadar ayak parmak uçlarınızı böyle kendinize doğru çekin. Çekin, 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 çekin. Sonra o gerginliği hissettikten sonra parmak uçlarınızı bırakmadan tekrar bu taraftan e, uyluğuma koyup ayak topuğumu böyle indiriyorum. Yere koyuyorum. Tamam, şimdi tekrar yapacağız. Heh, ayağımı rahat bıraktım. Kaldırdım. Çektim. Tuttum, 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 tuttum. İyice gerildiğini hissettim. İyice gerildiğini hissettim. Şöyle koyuyorum.
İndirdim. Bir daha. Kaldırdım. Çektim. Çektim, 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 çektim. Ben beşe kadar sayabilirsiniz ne kadar ama ben hissiyat size söyler. Biraz hissetmeniz lazım o gerginliği. Geri böyle indirdim. Bunu on kereye tamamlıyoruz. Pardon. Rahat çıkartıyorum. Yapıyorum. Aktifliğini bırakmadan indiriyorum. Biraz rahat çıkardım. Çektim. Bekledim. İndirdim. Rahat çıkardım. Çektim. Bekledim. İndirdim. Rahat çıkardım. Çektim. Bekledim. Biraz vakit alacak çünkü iki tarafta da on ikişer tane yapmak istiyoruz. Siz yorulduğunuz yerde artık bırakabilirsiniz. Eğer çünkü egzersiz herkesin aynı olmayabilir. Eğer yoruluyorsanız kaslarını daha bir tane daha yapamıyorum ben yoruldum diyorsanız artık hareket size acı vermeye başlıyorsa ya hareketi yanlış yapıyorsunuz ya da kapasitenizden hani şu an yapabileceğinizden fazla zorluyorsunuz, yapıyorsunuz demektir. O zarar verir. O yüzden siz onda hani yoruluyorsanız on birinciyi yapamıyorsanız sorun değil ve bırakın. altıdayız sanırım. Ben biraz sayıları karıştırdım. Hmm. Neyse. beş tane daha yapıp bırakalım. dört. Çektim, bekledim. İndirdim. üç. Çektim. İndirdim. iki. Çektim. İndirdim. bir. Çektim. İndirdim. sıfır. Heh, kalan. Evet, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bunu önce doksana kaldırdım. Parmaklarımı kendime doğru çektim. Bir de beşe kadar saydım. Gerginliği hissediyorum. iki, üç, dört, beş. Sonra tekrar bacağımı diğer bacağımın üstüne koydum. İndirdim. iki. Şimdi bunu da tekrar on iki kere yapacağız. üç. Çektim kendime doğru. Parmak uçlarımı iyice çektim. Aktif. doksanda tutmaya çalışıyorum. Koyuyorum. İndirdim. dört. doksana aldım. Parmak uçlarımı çektim. İyice aktif. Gerginliği hissettim. Kaydırdım. Parmak uçlarımı çekili vaziyette bıraktım. beş. Rahat çektim. Parmaklarımı çektim. Koydum. yedi. Şimdi bunu çektim. Koydum. İndirdim.
Koydum. sekiz, dokuzda rahat yaptım. Parmaklarımı çektim, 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 çektim. Şimdi koydum. Diz, dizimden aşağı indiriyorum. on bir ve sonuncusu gayret doksanda parmak uçlarımı çektim, koydum. İyice gerginliği hissediyorum. on iki. Şimdi biraz bacaklarımızı sallayabiliriz. Rahatlatalım, rahatlatalım. Şimdi son hareket olarak biraz da belimizi rahatlatıp bugün bitireceğiz. Onda da yine sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Köprü yapacağız. Nasıl yapacağız? Köprüyü önce kalçamdan başlıyorum. Kalçamdan şöyle kalçamı kasıp havaya doğru kaldırıyorum. Bir böyle bir duralım. Tamam. Havada. iki üç saniye durmamız bile benim için yeterli. Şimdi omurgamı tek tek yukarıdan başlayarak aşağı indiriyorum. Katman katman. Tamam. En son kalçamı iyice indirdim. Ve dışarı doğru büktüm. Tekrar şimdi tam tersi. Önce kalçamı öne doğru alıyorum. Popomu sıktım. Kaldırdım kendimi. Tamam. Şimdi tekrar e, omurgamı tık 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 aşağı iniyorum. Yukarıdan başladım. Kalçamı indirdim. Tekrar tam tersi. Burada aynı zamanda bacaklarımı da kasıyorum. İç bacaklarımı, ki bacaklarım böyle ayrılmasın, bitişik kalsınlar. Yukarıda durdum. E, omurgamı tık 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 aşağı indiriyorum şimdi. İndirdim, bıraktım. Son iki defa yapacağız, bitireceğim. E, şimdi önce önce kalçamı kendime doğru aldım. Popomu sıktım. Havaya kaldırdım. Kaldırdım. Burada bekledim. Bacaklarım açılmasın diye bacaklarımı da sıkıyorum. Popomu da sıkıyorum. Beşe kadar saydım. Şimdi yukarıdan başlayarak tık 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 indirdim. Tamam. İki tane kaldı. Son. Bir, iki, üç, dört, beş. Beşe kadar saydım. İndirdim. Sonuncuyu yapıyoruz. Artık bitireceğiz. Hemen doğru çektim. Ve kaldırdım. Bekliyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi yukarıdan tekrar aşağıya tık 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 koydum. İndirdim. Bir bacaklarınızı çekin kendinize doğru. Sarılın. Şöyle bir rahatlayalım. Sağa sola yuvarlanabilirsiniz. Bütün haftaya güzel başlamamız için geçen haftanın stresini geride bırakalım. Yeni bir şeye başlıyoruz. Kalkabiliriz. Haftanın güzel başlaması dileğiyle bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.